Emek demek tek sen, hak demek tek sen, birlik demek tek sen, birlik demek tek sen. Üvey evlat değiliz biz, biz birlikte daha güçlüyüz hep, hep. Siyaseti karıştırmayız hiç, hiç. Çünkü hakikati arıyoruz.
Bartın Türkiye Taş Kömürü Kurumu Maden Ocağı'nda meydana gelen patlama sonucunda kırk bir vatan evladımız vefat etmiştir. Vefat eden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ülkemize, maden ocağı çalışanlarına, kederli ailelerine Allah'tan sabır diliyoruz. Yaralarımıza acil şifalar diliyoruz. Şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı, saygı duruşunda bulunacağız. Sizi bir dakikalık saygı duruşunda bulun- davet ediyoruz. Şehitlerimizin ruhu için El Fatiha. Ülkemizin başı sağ olsun. Amin. Değerli basın mensupları, kıymetli eğitim çalışanları, bu ki, bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nda genel idari hizmetler, teknik hizmetler, yardımcı hizmetler, sağlık hizmetleri ve dört B kadrosunda görev yapan eğitim çalışanlarının üvey evlat olmadığını, aksine Milli Eğitim Bakanlığı'nın öz be öz evlatları olduğunu hatırlatmak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Sayın Bakanımız, Sayın Bakan Yardımcılarımız ve Sayın Bürokratlarımız, farkına varmasını istediğimiz konu ayrımcılıktır, ötekileştirmedir, kapsam dışı bırakma, ilgisizlik ve dışlanmadır. Farkındasınız veya değilsiniz bilmiyoruz ama bizler bugün farkında olmadığınızı düşünerek Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde evimizden, otağımızdan sizlere seslenmek, farkındalık yaratmak istiyoruz. Sayın Bakanımız, Şubat ayında yine kendi evimizin önünde, yine bakanlığımızın önünde, yine burada sizlere bir talimatınız yeter diyerek seslenmiştik. O günden bugüne tam sekiz ay geçmesine rağmen sorunlarımızın çözümüne dair en ufak bir adım atıldığını ve eğitim çalışanlarına bakışın, zihniyetin değiştiğine ilişkin herhangi bir emare görmedik.
Altını çizerek bir defa daha söylüyoruz. Bir talimatınızla çözülmesine muhtemel sorunlarla ilgili eğitim çalışanlarının yıllarca bekletilmesi zulüm değil de nedir? Nedir bu talimatla çözülecek sorunlar diye soracak olursanız anlatalım. Öncelikle kurumların, eğitim yuvalarımızın yeni eğitim öğretim yılına başlamasıyla ilgili hazırlıklar, kitapların dağıtımı, öğrenci taşıma ihalelerinin yapılması, maaş, özlük işlemleri, atama ve tayin işlemleri, tüm sınav iş ve işlemleri, özel gün ve kutlama programlarının yapılması, kaloriferlerin bakım ve onarımı, okulların badana boya işleri, sıra, pencere bakım ve onarım, okul ve derslik yapımı ihalelerinin yapılması gibi birçok işleri eğitim çalışanları olarak hep birlikte ve beraber beraberce yapıyoruz. Lakin öğretim yılına hazırlık ödeneğinden yararlanamıyoruz. Bu durum eğitim çalışanları arasında huzursuzluk yaratmakta ve ayrımcılık hissini körüklemektedir. Sayın Bakanım, bir talimatınızla bir milyon yüz otuz beş bin eğitimcimize verilen eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğin kapsam dışı bırakılan altmış beş, altmış beş bin eğitim çalışanının da yararlanmasın, yararlanabilir. Bu durum sizin iradenizde olan bir ve bir talimatınızla çözülebilecek bir sorundur. Ö S Y M tarafından yapılan sınavlarda eğitim çalışanlarının sınav görevi alırken, seçimlerde sandık başkanı olurken, kendi bakanlığımızın yaptığı sınavlarda dışlanmasının, ötekileştirilmesinin mantıklı bir izahı da yoktur. Bakanlığımızca yapılan merkezi sınavlarda eğitim çalışanlarının da salon başkanı ve gözcüsü olması için Sayın Bakanım bir talimatınız yeterli olduğunu dikkatinize çekmek istiyorum. Bir talimatınızla eğitim çalışanlarının salon başkanı ve gözcüsü olabilir ve bu ayrımcılık ortadan kalkar Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, eğitimlerini tamamlayan ve kariyer yapmak için bekleyen eğitim çalışanlarının tek umudu görevde yükselme ve unvan değişikliği sınavlarının açılmasıdır. Memurluk, şeflik, şoförlük, şube müdürü, saymanlık, tesis müdürlüğü, sivil savunma uzmanı, teknik kadro sınav tarihlerinin açıklanmaması, sınavların açılması için eğitim çalışanlarının uzun yıllar bekletilmesi ve bu belirsizlikler sonunda çalışma veriminin düştüğü, odaklanma sorunlarının yaşandığı ve en önemlisi kendini ait hissetmeme gibi birçok derin yaraların oluştuğunu da hatırlatmak istiyoruz.
İki yılda bir görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarının açılması için Sayın Bakanım, telefonu kaldırıp sınavları açın demeniz, yani bir talimatınız yeterlidir. Binlerce eğitim çalışanın gözü kulağı sizin talimatınızı beklemektedir. Öğretmen evlerinde yaklaşık bir milyon yüz otuz beş bin <clears throat> eğitimcilerimiz için uygulana, uygulamaya konulan yüzde elli indirimden altmış beş bin eğitim çalışanının kapsam dışı bırakılması da aidiyet duygusunu zedelemekte ve derin yaralar açmaktadır. Sayın Bakanım, ni alamadığı gibi birçok uygulama mevcuttur. Sayın Bakanım, tüm bu sorunların ortadan kaldırmak için Milli Eğitim Bakanlığı'nca bir milyon iki yüz eğitim çalışanı için merkezi promosyon yapılması, ihale şartla, şartnamesine enflasyon oranında artış konulması ve alt limit olarak en az kırk bin lira belirlenmesi eğitim çalışanların talebidir. Bir talimatınızla banka promosyon ihalesini bir milyon iki yüz bin eğitim çalışanı için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından merkezi yapılabilir Sayın Bakanım. Evet Sayın Bakanım, eğitim ve öğretime hazırlık ödeneğini eğitim çalışanlarına verilmesi için bir talimatınız yeterlidir. Sınavlarda eğitim çalışanlarının salon başkanı ve gözcüsü olması için bir talimatınız yeterlidir. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarının açılması için bir talimatınız yeterlidir. Eğitim çalışanlarının tamamının öğretmen evlerinde yüzde elli indirimden yararlanması için bir talimatınız yeterlidir. bir milyon iki yüz bin eğitim çalışanı için banka promosyon anlaşmasının merkezi yapılması için bir talimatınız yeterlidir. Sayın Cumhurbaşkanım, iki bin yirmi iki yılı ikinci dönem yeni torba yasası tasarısı Cumhurbaşkanlığımızca hazırlanıyor. Kamu çalışanları olarak yıllardır çözülmesini beklediğimiz sorunlarımızın bu torba yasasıyla ortadan kaldırılmasını bekliyoruz ve talep ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yıllarca üç bin altı yüz ek göstergenin müjdesini bekleyen iki milyon üzerinde kamu çalışanına iki ay önce yürürlüğe giren yasa ile üç bin altı yüz ek gösterge kapsamına alındı. Ancak söz konusu düzenleme ile hiyerarşik yapı göz ardı edildi ve bozuldu. Yönetim hizmetlerinde görev yapanların tamamına üç bin altı yüz ek gösterge verilmiş. Kamuda şefler yönetim hizmetleri grubunda, grubunda olmasına rağmen kapsam dışı bırakılmıştır. Ayrıca iki yıllık üniversite mezunu olan bazı kadrolara üç bin altı yüz ek gösterge verilmiştir. iki yıllık üniversite mezunu tüm kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi mümkünken bazı meslek, bazı meslek gruplarına üç bin altı yüz ek gösterge verilip diğer kamu çalışanlarının kapsam dışı bırakılması çalışma barışını ve hiyerarşik yapıyı bozmaktadır.
Astının aldığı üç bin altı yüz ek göstergeyi üstüne vermemek çalışma hayatını olan akışını, kariyer ve liyakat ilkesini normlar hiyerarşisine de aykırıdır. üç bin altı yüz ek göstergenin düzenlenmesi özünde kamu çalışanlarının tamamının erişimine, erişimine açık olması gerekir. İki yıllık üniversite mezunu olan kamu çalışanların tümüne üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi için bir talimatınız yeterli. Sayın Cumhurbaşkanım, kamuda dört B statüsünde görev yapan sözleşmeli personeller uzun yıllardır kadroya geçmek için bekliyor. Aynı büroda ücretli, sözleşmeli, kadrolu ve görevlendirme olarak aynı işen, aynı işi yapan kamu çalışanlarının farklı istihdam modelleriyle ay-, ayrıştırılması da kamu barışını zedelemektedir. Sayın Cumhurbaşkanım, kamuda dört B statüsünde çalışan tüm kamu çalışanlarının dört A ya dört A kadrosuna geçirilmesi için bir talimatınız yeterlidir. Sayın Cumhurbaşkanım, bin dokuz yüz altmış beş yılından bugüne kadar bir ihtiyaç olan yardımcı hizmetler sınıfı artık miladını doldurmuş ve görevini hakkıyla yerine getirmiştir. Çok uzun zamandır yardımcı hizmetler sınıfında görev yapan kamu çalışanlarının eğitim durumlarına uygun kadrolara geçmek için bekliyor. Sayın Cumhurbaşkanım, yardımcı hizmetler sınıfının bir defaya mahsus eğitim durumlarına uygun kadrolara atanması için bir talimatınız yeterlidir. Çalışanlar, bayramların kamu çalışanlarına da bayram olduğunu hissettirmek sizin elinizdedir. Sayın Cumhurbaşkanım, kamu çalışanların tümüne Ramazan ve Kurban bayramlarında bayram ikramiyesi ödenmesi için bir talimatınız yeterlidir. Sayın Cumhurbaşkanım, hizmet süresi bir ile beş yıl arasında olan kamu çalışanlarına ilave bin beş yüz, beş ile on yıl arasında olanlara iki bin beş yüz, on ile on beş yıl arasında olanlara üç bin beş yüz, on beş ile yirmi yıl arasında olanlara ilave, ilave dört bin beş yüz, yirmi yıl ve üzeri hizmeti olanlara da ilave beş bin beş yüz liraya seyyanen zam yap-, seyyanen zam yapılması bir beklentisinin, beklentinin de ötesine geçmiş ve bir zorunluluk haline gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanım, hizmet süresine esası seyyanen zam pratiğinin de kamu çalışan çalışma hayatına geçmesi için yine, yine bir talimatınız yeterlidir. <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanım, kamu çalışanlarının özel hizmet tazminatları ile ek ödeme oranlarına ilave yüzde kırk puan eklenmesi, iki bin yirmi üç Ocak ayında kamu çalışanlarının yazlık ve kışlık olmak üzere verilmesi, yemek yardımlarının günlük elli beş liraya çıkarılması, Kamu çalışanlarına mutlaka kira ve ulaşım desteği verilmesi gibi birçok sorunun çözümü için bir talimatınız yeterlidir. Evet Sayın Cumhurbaşkanım, üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm kamu çalışanlarına da verilmesi için bir talimatınız yeterlidir. dört belli kamu çalışanlarının dört A kadrosuna geçilmesi için bir talimatınız yeterlidir. Yardımcı hizmetler sınıfında görev yapan kamu çalışanlarının bir defa mahsus eğitim durumlarına uygun kadrolara geçilmesi için bir talimatınız yeterlidir. Kamu çalışanlarının tümüne bayram ikramiyesi verilmesi için bir talimatınız yeterlidir. Kamu çalışanlarına hizmet yılı bazlı seyyanen zam verilmesi ve özel hizmet tazminatlarının ek ödeme oranlarının yüzde kırk puan ilave edilmesi için bir talimatınız yeterlidir. İyilik yapmak için eliniz, elimize çok az fırsat geçer. Elinizde fırsatta, imkan da, irade de, güç de vardır Sayın Cumhurbaşkanım. Bir talimatınız yeterlidir. Kamu çalışanları adına Tüm Eğitim Çalışanları Sendikası, Bağımsız Kamu Görevlileri Sendikaları Konfederasyonu. Basın toplantımız sona ermiştir. Katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar, öğretmen evinde mantı ikramımız vardır. Direkt oraya geçelim.
Başkanım, teşekkür ederiz emeğine.